17 Şubat 2022 Wordle Türkçe'de ilk kelimemiz bugün conta olsun arkadaşlar. 5 harfli. Bu sefer O ile A yapalım. Hep genelde E ile A yapıyorduk. N ile A'nın yeri doğru. N ile A'nın yeri.
Canım kendim.
Bunu eşim tavsiye etmişti. Ne olabilir? Hadi bakalım. Bu sefer de şimdi kelime ara dur şimdi.
Aynen.
İkinci de bulmak için. Arkadaşlar aklımıza hiçbir şey gelmeyince en azından hani K, Y, E var mıdır falan diye Kenya yazdık. Kenya'da değilmiş. Şimdi aklımıza yine hiçbir şey gelmedi. <laughs> Bu sefer manda yapalım. Belki 2A vardır dedik. Hani dünyayı düşündük. Y yok. Bir de mandayı deneyelim. Baksana canım. N, D, A var.
Panda.
Panda.
Ama baştaki A'nın yeri doğru olsa çıkardı değil.
Aa evet, panda da olmuyor. Doğru. Panda olmuyor. Yani Ü olabilir, İ olabilir değil mi şu A'nın yerinde?
Hı hı.
U olabilir. Onda, Onda, Honda, Gunda, Sunda.
Funda olmasın. İsim çıkarmış bir de.
İsim genelde olmuyor ama dur şuraya A yapıyoruz. Hadi canım. Olaya bak. Genelde de isim hiç çıkmıyordu.
Ama Funda, hani Funda yaprağı mıydı? Gerçi o defne yaprağıydı ya.
He, belki yani Funda diye bir kelime varsa isim haricinde belki o yüzden olabilir.
Ne alaka?
Hadi hayırlısı bakalım.
Abi.